Hello, we just got this shipment in from Sakai City, Japan, and I wanted to share this with you. Uh, very cool, very nice.
Bizim okuldaki kantin bıçağı bu amına koyayım.
Ne çoban salata yaparım bununla be.
Hüsnü Çoban. Ödül almış animasyon gördüm, film gördüm ama hiç bıçak görmemiştim.
Yalancıyı sikmiyorlar diye herkes sallıyor.
Bizim Türklerin yaptığı demiri kesiyor amına koyayım.
Yarrağımı keser anca. Biz bir boku beceremeyiz amına koyayım.
Lan bırak! Kesmiyor. Bizim mutfaktaki bıçaklar ondan iyi keser.
Adam tek elle kesiyor amına kodumun malı.
Lan! Seni babanı karım yaparım lan!
Bu ne? Siz benim hanımın bıçağını görün. Adamı öldürüyor yeminle.
Aman abi dikkat et, hanım kesmiş senin cücüğü. Anladın yani.
Ah, senin karı bir de benim bıçağı görse.
Ulan yarrak hastası. Senin karın benim hançeri görsün de bıçak görsün.
Allah sizin belanızı versin. Nasıl siliniyor bu yorumlar?
Sürmene iyi görsen.
Aynen. Trabzonlu musun?
Çanakkale'liyim.
Ben Eskişehir.
Sen siktir git amına koyayım.
O bıçak bir haftaya bozulur. Çin yapımı o.
Japon bıçağının amına koyayım. Köpek mi kesiyorlar bununla ne?
Amına koduklarım fare kurbağa kertenkele ne buldularsa yiyorlar. Asya'daki kadınları öpmek için bile ayrı bir mide lazım insana. Bizden de sırf seks için Bangkok'a falan çok giden var biliyorum. Nasıl sikebiliyorlar la o kadınları? İğrenirim ben Asyalılardan amına koyayım.
Yalnız köpek kedi yiyen Japonlar değil, Vietnamlılar ve Çinliler. Japonlar yüzde altmış deniz ürünü ile besleniyorlar. Dört ay Tokyo'da kaldım.
Aferin, iyi bok yaptın.
Bu ne lan? Babaannemin kor meyve bıçağı daha keskin.
Bu adamın anasını sikerim.